Atatürk testinde 15 soruda 10 soru bilebilir misin? Atatürk'ün kişisel zevklerinden ve az bilinen yönlerinden oluşan bir test hazırladık. Hadi bakalım kaç soruya doğru cevap vereceksin. Her soru için 15 saniye süre olacak, kopya çekmek yok. Haydi başlayalım. Şapkasıyla, eldiveniyle, gömleğiyle bir moda ikonu gibi görünen, her zaman çok şık olan Atatürk'ün kıyafetlerini kim tasarlıyordu? Atatürk, modayı izlemekten çok kendi modasını yaratıyordu. Bizzat çizdiği kıyafetleri Beyoğlu'ndaki iki terzi dikiyordu, çoraplarını da Arman ve Rum asıllı Ekonomides dikiyordu. Frak ve smokinleri İsviçre'de bir terzinin elinden çıkıyordu. Giyim demişken takım elbiselerinde asla tercih etmediği renk hangisiydi? Doğru cevap. Lacivert rengi sevmezdi. Bu nedenle gardırobunda laciverte yer yoktu. Hangisi çok sevdiği türkülerden biri değildir? Doğru cevap tabii ki beyaz giyme toz olur. Peki ya en sevdiği yemeği sorsak? Manastır Askeri Lisesi yıllarından kalan bir alışkanlıkla hayatı boyunca en sevdiği yemek kuru fasulye ve pilav olarak kaldı. Okuldayken en başarılı olduğu ders. Eğitim hayatı boyunca Atatürk'ün en başarılı olduğu ders matematikti. Pozitif bilimlere ilgisi hayatı boyunca sürdü. Kumarı hiç sevmediğini biliyoruz. Ama arkadaşlarıyla bir araya geldiğinde en çok hangi oyunu oynardı?
Arkadaşlarıyla fasulyesine poker oynardı. Oyun sonunda kazandıklarını iade ederdi. En çok değer verdiği şeylerden biri de kitap okumaktı. Onun başucu kitabı hangisiydi bil bakalım. Doğru cevap, Çalı Kuşu. Öyle ki kitabı sürekli yanında taşırdı ve zaman zaman rastgele bir sayfa açıp okurdu. Peki hangisi kendisinin bizzat yazdığı kitaplardan biri değildir? Doğru cevap, İstiklal Savaşı ve Lozan, İstiklal Savaşı ve Lozan adlı eser İsmet İnönü'ye aittir. Herkesin bir takıntısı vardır. Atatürk'ün takıntısı ne olabilir dersin? Doğru cevap, düzen simetri, evinde, çevresinde hatta konuk olduğu evlerde bile eğri duran eşyaları düzeltmeden rahat edemezdi. Atatürk tüm hayvanları severdi. Ama atların ve köpeklerin onun hayatında her zaman ayrı bir yeri olmuştu. Çankaya Köşkü'nde özel bir alanda bakacak kadar sevdiği diğer hayvan türü hangisidir? Atatürk bir de kuşları çok severdi. Çankaya Köşkü'nde özel bir bakıcının ilgilendiği bir güvercinliği vardı. Ayrıca çok sportmen biriydi. Hangisi düzenli olarak yaptığı sporlardan biri değildi? Her gün mutlaka ata biner ve yüzmeye gider, zaman zaman da güreşirdi. Tam bir salon adamı olan Mustafa Kemal'in en sevdiği ikili dansı da bil bakalım.
Dansların birçoğuna ilgisi vardı fakat valsi özellikle çok severdi. Bildiği en iyi yabancı dil hangisi olabilir sence? Askeri lisede öğrenmeye başladığı Fransızcayı sonraki yıllarda geliştirdi. Zengin bir kelime bilgisi vardı. Konuşurken araya Fransızca sözcükler de eklerdi. Birçok fotoğrafında da gördüğümüz gibi kendisi tam bir kahve tiryakisi. Sence günde kaç fincan kahve içiyordu? Doğru cevap, 10 ila 15, yataktan kalkar kalkmaz odasındaki divanın üzerine bağdaş kurarak oturur, günün ilk kahve ve sigarasını içerdi. Geldik son soruya. Büyük Önder'in en büyük hayali neydi? Doğru cevap, dünya turuna çıkmak. Ömrü yetseydi bir dünya turuna çıkıp Türk dili ve tarihi üzerindeki çalışmalarını genişletmek en büyük hayaliydi. Kaç tane bildiniz? Yorumlarda buluşalım.